Merhaba arkadaşlar, Entropia Universe oyun içi bölüm sekize hoş geldiniz. Geçen bölümde Hamil'in mektubunu teslim edecektik. Orada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hamil'in mektubunu teslim etmeye doğru gidiyoruz. Çantamızı da bir kontrol edelim. iki nokta yetmiş bir pedlik mermimiz var. Güzel. İki tane Vivo Explorer'ımız var. Cam basmak için. Mining tool'umuz var. Ekstraktörümüz var maden çıkarmak için. iki nokta altmış dört pet şarapnelimiz var. Bunlar güzel. Bu şarapnel aynı zamanda size daha önce söylemiştim. Sağ tıklayıp Convert to Ammo dediğiniz zaman mermiye dönüşür. Dakikalara dikkatlice geçelim. Evet. Geldik, görevimizi teslim edelim. Sergeant Keen. Görev teslim edildi. Kaptan Rives'tan alıyoruz bu sefer yeni görevimizi. Bizden beş tane C D F kutusu açmamızı, on tane de Argonaut öldürmemizi istiyor. Bakalım nasıl yapacağız. Argonautlar şu an bizim için, e, yüksek seviyede. Aslında, e, bu görevi e, şu an için es geçip Kuni kesmemiz gerekli. Ama ben yine de bir deneyeceğim size göstermek için. Burada yerde duran kayıt cihazını alıyoruz önce. Sonrasında supply crate'ler var, kutular var böyle. Sağda solda dağılmış bir şekilde. Burada birkaç yerde. Gidip onları açıyoruz. Bir saniye, önce silahımızı da elimize alalım. Tamam. Büyük ihtimal öleceğiz.
Ölmeden araçtan indiğiniz zaman direkt aracı sağa basık tutup pick up deyin. Yanınıza alın. Sonra kaybetme ihtimaliniz olabilir. ikide iki misledi. Üçüncüyü vurdu. Tekrar misledi. Vurdu. Evet, bunu kestik başarılı bir şekilde. Çok da büyük sıkıntı olmadı. Loot her zamanki gibi. Biraz canımızı dolduralım. bir, iki, üç kere bastım, yetti şu an. Bir açtım. Mesafemi koruyorum. Hatta biraz daha uzaklaşabilirsem çok iyi olacak. Solla Meta Rubio'yu aldım tüfeği. Tekliği aldım. Vurdu. Tekrar vurdu. Bu sefer her vuruşu vurdu bu sefer. Yine can dolduralım. Normalde beklemenizi tavsiye ediyorum. Acil bir şeyiniz yoksa. Çünkü yaptığınız her şey harcama oluyor size. Gördüğünüz üzere az da vurmuyorlar. yirmi vuruyor, on altı vuruyor. E bir de şimdi kritik geldiğini düşünün. Kesinlikle otuz iki vurur yani. otuz altı vurur. Belki kırk bile vurabilir. Aynı zamanda e, kutuları ya da farklı nesneleri bulamıyorsanız oyun içerisinde minimap'ten baktığınız zaman turuncu olarak gözükür. Turuncu nokta olarak ne tarafta olduğu.
Geriye bir tane sandık açma, altı tane de argonaut kesme kaldı. Onu da yapalım. Şimdi beş tane argonaut kaldı. Onları kutu aç açmak yerine dışarıda da bulabiliriz. Arkadaşlar daha önce size söylemiştim. Böyle çeyrek canı ya da yarımdan aşağı olan canlı hayvanları kesinlikle kesmeyin. Başkasının vurmuş olduğu hayvan. Onu keserseniz attığınız mermiler yanar. Hiçbir şey de alamazsınız karşılığında. Mesela bu görüntü sizi rahatsız ediyorsa yapmanız gereken şey, eğer e, bir su kaynağına yakınsanız, göl, gölet, deniz gibi, böyle agresif hayvanın yanına gelip suya girmeniz yeterli. Daha sonrasında sizi takip edecektir. Suda boğulacağı için e, buna kim ya da kimler canını azalttıysa harcadığı mermi kadarını geri alacaklar hayvan boğulduğu zaman. Şimdi gördüğünüz üzere.
Yani dediğim gibi loot loot'a göre geri kazanacaklar. Mesela loot düşükse düşük alacaklar tabii ki de. Yüksekse yüksek alacaklar. Tüfekle bir yoklayalım. Evet, hasar yemeden öldürdük. Arkamızda var. Bu bizi öldürebilir. Evet, bundan da kurtulduk. Son bir tane kaldı. Onu da kestiğimiz vakit görevi tamamlamış olacağız. Güzel kritik attık az önce. Tamamdır. Loot da çok kötü gelmedi bu sonuncusu. Hemen hemen bir pede yakın mermi ateşlemişik. Kaptan Reeves'e geri döneceğiz. Aracı çıkartıyorum. Fark etmeden bayağı uzaklaşmışız bu arada. Argonotları kovalarken. Arkadaşım biri çimleniyor galiba. Rahatlamak için göle girmiş.
Hep en üsttekileri seçiyoruz. Investigate the robot side hide. Sighting. Iron Will. Şimdi bizden e, robot mağarasına girmemizi ve orada araştırma yapmamızı istiyor. Minimap'te gördüğünüz üzere sarı büyük yuvarlak nokta, sarılı kırmızılı. Oraya doğru gideceğiz. İçeri giriyoruz. Mağaranın içerisindeyiz. Elimize yine silahımızı alalım. Mağara içerisinde kutular var. Onları toplamanız gerekmekte. Robot bizi gördü. Robotların şöyle bir olayı var. Siz e, eğer uzaksanız robotlara size silahla ateş ederler. Yakınınıza git gelirse eğer ya da siz robotun yakınına giderseniz size düz vuruş yaparlar. Ben biraz vurmasını istiyorum çünkü dodge yeteneğim de gelişsin. Dodge yeteneği silah ve mermilerden kaçınma yeteneğinizdir. O ne kadar yüksek olursa o kadar çok silah ve mermilerden kaçınabilirsiniz.
yirmi dakikadır tünelde git-, gitmişim. Ondan sonra hava ağırlaşmaya başlamış. Okyanusun kokusunu alabiliyormuşum. Canım az, can takviyesi yapacağım. Bu arada seri can basması için E'ye basılı tutuyorum ve alttaki otomatik dönmeye başlıyor. Durdurmak için tekrar E'ye basıyorum. İki kere kritik attık üst üste. Bize bayağı vurdu bu sefer. Ama bu vuruşlar sayesinde gelişiyoruz. Normalde burada güzel loot atabiliyor ama şansımıza bizim, e, bu karakterimizde büyük ihtimalle çok büyük bir şans yok. sıfır sıfır ikiden yukarı alamadık. Bunları kesebiliriz diye tam söyleyecektim. Bunları kesmek yerine kontrol panelinden bombayı da patlatabiliriz. Sanırım öleceğiz. Can basıyorum kendime.
Kontrol paneli. Press the buttons. Ee, robot gördü gene. Mecbur onları da kesmemiz lazım. Ben onları kesmeden paneli kullanabiliriz diye tahmin etmiştim ama kes yapamıyoruz. Gördüğünüz üzere robotların da kendi içerisinde levellerden hariç model numaraları da var. Bunlar sıfır bir. Level iki sıfır bir. Şekilleri de zaten değişik oluyor. Ne güzel iki tane birden saldırıyor. Bizi bayağı bir zorladı bu. Evet. Sürpriz olarak bir tane yükseltici attı. Hemen silahımıza takıyoruz. Takmadan önce size yükselticilerin ne olduğu hakkında bilgi vereyim. Bunlar yükselticilerdir. Attachment diye de geçebilir. Bunları e, lazer silahlara takılanları var. E, B L P silahlara takılanları var. Şu an görmüş olduğunuz lazer silahına takılıyor. Ayrıntılar kısmından okuyabilirsiniz hangi silaha takıldığını. Ammo burn sizin e, yakmış olduğunuz mermiyi arttırır. Yani bunu taktığınız zaman yirmi üç mermi daha fazla yakarsınız. Efficiency kullanılabilirlik demekti. Daha önce söylemiştim. Burn damage e, hayvana vurduğunuzda vermiş olduğunuz hasarı ne kadar arttıracağını gösteren kısımdır.
Burası genelde sizin e, vermiş olduğunuz hasarın yarısı kadar olması gerekiyor. Yükselticinin işe yarayabilmesi için en azından. Buradan bakabilirsiniz. Hasarım iki ile bir arasındaymış. Bu da bir hasar arttırıyor. Tam benim ihtiyacım olan. Durability exceptional, yani kolay kolay bozulmayan bir silah. Dayanıklı. Yükseltici pardon. Bunu direkt tutup lazer silahınızın üstüne bıraktığınız zaman silahınıza takabilirsiniz. Şimdi kontrol panelden yok. İkisini de açacağız. En üsttekine bastık. sıfır sıfır yapalım. Sembol diyelim. Sırasında hangisi gelmektedir? Vallahi ben de bilmiyorum tam olarak. sıfır sıfırı seçtik, olmadı. En üsttekine basalım. Bir şey olmadı. Ortadakine bastım. Continue dedik. Bir alttakine bastık. Ortadaki, bir alttaki, en üstteki, ortadaki, yok, en, şey karıştı bayağı ya. Siz bu videoda başa alıp izleyin nasıl yaptığımı. Hmm. Tamamdır, tamamladın. Mission update. Patlaması lazımdı ama patlamadı. Ne kadar enteresan. Aha. Niye öldüm ki ben? İçeride kutular vardı ya. Çok güzel. İçerideki kutuları almadan siz yapmayın arkadaşlar. Kontrol panelini. Geri gidebiliyor muyum? Yok, gidemiyorum. İçerideki kutular kaldı. Toplamda on tane kutu olması lazım. Ben yedi tane toplayabildim.
Kaptan Raves'e gideceğiz.